Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle BlockDAG, Avrupa futbol devleri Borussia Dortmund ve Inter Milan'ın blockchain ortağı oldu. Bugün sizlerle bunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretsiz tanımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Bu videomuzun hedef kitlesi kripto tutkunları, spor fanatikleri, özellikle Avrupa futbol hayranları ve potansiyel kripto yatırımcıların ilgisini çekecek bir anlaşma video oldu bu. Hemen videonun detaylarına geçecek olursak BlockDAG'ın Inter Milan ve Dortmund'da yaptığı resmi sponsorluk anlaşmasının detaylarını hemen sizlere göstermek istiyorum. BlockDAG, kulübün saha içinde ve dışında yenilikçi geleneğini sürdürmek amacıyla Alman futbol devi Borussia Dortmund ile üç yıllığına on milyon dolar primli ortaklık imzaladı. Gelip Borussia Dortmund'un kendi resmi sayfasına geldiğimizde de BlockDAG ile yaptığı sözleşmenin detaylarını ve partnerleri olduğunun gelip detaylarını buradan kendi resmi sayfalarından da görüntüleyebilirsiniz. BlockDAG Borussia Dortmund'un premium ortağı oldu. Burada Borussia Dortmund'un kendi resmi sayfasından paylaştığı bir kısım bu dostlarım. Gelip bunu da buradan inceleyebilirsiniz. Ayrıca BlockDAG aynı zamanda İtalyan Futbol Kulübü Inter Milan'ın resmi blockchain ortağı oldu. Gelip Inter'in de resmi sayfasında BlockDAG ile yaptıkları sözleşmenin detaylarını ve ortaklıklarını arkadaşlar duyurdukları metni gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Bu Inter'in, bu da Dortmund'un kendi resmi sayfası dostlarım. Borussia Dortmund ve Inter Milan'ın premium ortağı olan BlockDAG hem spor hem de kripto dünyasında önemli bir heyecan yaratmaya hazırlanıyor. BlockDAG, Borussia Dortmund ve Inter Milan'ın geniş küresel taraftar kitlesinden yararlanarak milyonlarca futbol severleri blockchain teknolojisiyle tanıştıracak. BlockDAG, Dortmund'un tüm platformlarında ortak logo görünümleri ve markalamasıyla premium ortak olarak yer alacak. Inter Milan kısmında ise Inter Milan ortaklık anlaşmasının bir parçası olarak BlockDAG, kulübün dünya çapındaki oyuncularına yönelik özel içerikler için Inter Milan oyuncuları ile işbirliği yapacak dostlarım. Dediğim gibi gelip hem Inter'in kendi resmi sayfasında hem de Borussia Dortmund'un kendi resmi sayfasında BlockDAG ile yaptıkları anlaşmaların, ortaklıkların detaylarını gelip buradan da sizler de görüntüleyebilirsiniz. Kitle kısmına gelecek olursak bu kendi stadyumu San Siro'da ve kulübün tesislerinin diğer önemli alanlarında gösterilen markalamalarla destekleneceğinin de altını çiziyorlar. BlockDAG, Dortmund'un Bundesliga iç saha maçları sırasında çevre reklamları ve kamera halıları da dahil olmak üzere sanal L E D reklamlar haklarını kazanacak ve birden fazla pazarda küresel görünürlük sağlayacak. BlockDAG hayranlarına ve B D A G sahiplerine V I P konukseverlik, maç günü deneyimleri ve daha fazlasını sunacak ve topluluk katılımını ve marka sadakatini geliştirerek unutulmaz anlar yaşatacak dostlarım.
Ortaklara paralel olarak BlockDAG, C E O Anthony Turner'ın projenin vizyonu ve oynayarak kazanılan mobil oyun T G Tap Miner anlattığı bir iki videosu yayınladı. Hemen sizlere gelip bu iki videosunu da buradan göstermek istiyorum. Ve ayrıca gelip açıklama bırakacağım bağlantıdan gelip size Telegram'dan bu kısma gelip sohbet başlatarak T G Tap Miner kısmındaki oyunu oynayarak da arkadaşlar kazançlar elde edebilirsiniz. Hemen buraya arkadaşlar sol veya sağ tarafı da telefonda nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Bu süre zarfında da hızlı bir şekilde videoyu izleyelim dostlarım. Bu da BlockDAG C E O Anthony Turner'ın projenin vizyonu ve oynayarak kazanılan mobil oyun T G Tap Miner'ı anlattığı bir ekip videosu. Gelip sizlerle hızlı bir şekilde bu videoda bu şekilde izleyelim.
I'm Anthony Turner, founder and C E O of BlockDAG.
Siz de açıklama bırakacağım bağlantılardan gelip bu videolara, gelip Dortmund'un ve Inter'in resmi sayfalarındaki BlockDAG ile yaptı, yaptığı anlaşmaları ve gelip arkadaşlar BlockDAG'ın kendi resmi sayfasının detaylarını bulabilirsiniz.
Look forward to chatting to you and also learning about the revolutionary blockchain that we developed a little bit about myself. I'm an entrepreneur. I set up multiple businesses in different industries fintech,
Siz de gelip bu videoyu bu şekilde izleyebilirsiniz dostlarım. Hemen BlockDAG kısmına dönecek olursak BlockDAG nedir kısmında Bitcoin ve Kaspa'dan ilham alan BlockDAG dünyanın en gelişmiş katman bir blok zinciridir. Endüstri lideri hızla, rakipsiz güvenlik ve yüksek düzeyde merkezi, merkeziyetsizlik sunan son teknoloji iş kanıtı P O W algoritması ile gelecek için tasarlanan BlockDAG günlük uygulamaları kurumsal düzeyde DeFi protokolüne dönüştürebiliyor. BlockDAG her yerden madencilik yapma gücüyle kripto madenciliğini herkes için basit bir hale getiriyor dostlarım. BlockDAG ayrıca Inter Milan ve Dortmund ile yaptığı resmi sponsorluk anlaşması ile futbol severlerin ilgisini çekerek bence güzel bir işler daha başarabileceğine ben inanıyorum. Ama tekrardan belirtmek istiyorum, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım bunlar. Hemen diğer kısımlara gelecek olursak da BlockDAG şu anda zaten videonun başında da bahsettiğim gibi iki tane futbol devi, gerçekten futbol devleri bunlar. Inter ve Dortmund'da işbirliği yapıyor. Almanya'nın Borussia Dortmund ve İtalya'nın Inter Milan'ı bu anlaşma kulübün sahada ve saha dışında yenilikçi geleneğini sürdürecek. Blockchain nokta com, Dallas Cowboys ve Tezos Manchester United anlaşmalarının ardından BlockDAG'ın Borussia Dortmund ve Inter Milan ile olan ortaklığı sporda yeni nesil yenilikçiye güç verecek dostlarım. Ayrıca Borussia Dortmund'un ilk blockchain ortağı olan BlockDAG kulüp kapsamlı küresel erişimini ve tutkulu hayran kitlesini kullanarak blockchain teknolojisi dünya çapında milyonlara futbol tutkusunu tanıtacak. Bu ortaklık yalnızca BlockDAG'ın görünürlüğünü arttırmakla kalmayacak, aynı zamanda çeşitli sektörlerde blockchain çözümlerinin daha geniş çapta benimsenmesinin önünü de açacaktır. Inter Milan anlaşması kısmına gelecek olursak da BlockDAG için bir dizi özel avantajla birlikte geliyor. Proje Inter Milan'ın iç saha maçlarının büyük ekran ve L E D duvar reklamları aracılığıyla benzeri görülmüş bir tanıtım olacakmış. BlockDAG markası Inter'in Avrupa'da ve dünya çapında takip eden milyonlarca taraftarı gösterilecek. Markalaşma ayrıca dijital içerik, sosyal medya gönderileri ve BlockDAG'ın görünürlüğünü arttırmak için tasarlanmış bir dizi kampanyada uzanacak dostlarım. Ayrıca BlockDAG ekibinin zaten sizlere gösterdiğim videosunda da videosu gelecekteki, hemen videoyu da açalım ve sesi kapatalım.
BlockDAG ekibinin videosu gelecekteki hedeflerini, önemli kilometre taşlarını ve sayısız başarı Telegram'da T G Tap Miner ile BlockDAG dallanıyor, bağımlılık yaratan dokun kazan oyun deneyimini sunan oyna kazan alanında da sizlere zaten gösterdim. Oradan da arkadaşlar güzel işler başarabileceklerini, siz ayrıca güzel işler yapabilirsiniz. Şimdi BlockDAG kısmının nasıl satın alınacağını hemen sizlere göstermek istiyorum. Bunun yanı sıra yeni ödeme yöntemi olarak da arkadaşlar Papara ile artık anında satın alabiliyorsunuz. Borussia Dortmund'un Premium partnerliği BlockDAG ile yaptığı anlaşmada Papara ile anında satın alım kısmında gördüğünüz gibi BlockDAG, Premium Partner Dortmund ve Papara ile arkadaşlar bir işbirlikleri de mevcut. Buraya da hemen ekran resmini koydum. Siz de gelip bu şekilde Papara ile de anında satın alım işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelip BlockDAG'da nasıl satın alınır hemen sizlere onu göstermek istiyorum. BlockDAG satın almak için gelip Buy kısmına tıklıyorsunuz. Gelip buraya cüzdan bağlayabilirsin. Ben cüzdan bağlamak için gelip buraya Phantom cüzdanı, metamask cüzdanı ve Starkey Wallet kısmında Trust Wallet birçok gelip arkadaşlar cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz. Ben gelip MetaMask'imi bağlamak istiyorum. MetaMask'e tıkladım. Hemen gelip buraya şifremizi girelim. Kilidimizi açtık. Sonraki kısmına tıkladık. İzinlerimizi verdik ve BlockDAG ile metamask cüzdanımı ben bağlamış oldum. Burası gösterge paneli kısmı. Gelip buradan mesela Buy Coin ve Buy Miners kısmından da arkadaşlar gelip Buy Coins kısmından gelip BlockDAG'ın kendi coin'ini gelip satın alabilirsiniz. Aynı zamanda zaten bahsettiğim gibi Papara kısmında yeni geldi arkadaşlar. Gelip Papara ile de anında satın alabiliyorsunuz. Minimum miktar da yüz elli T L arkadaşlar. yüz elli T L ve üzerinde gelip siz de Papara ile BlockDAG'da satın alabilirsiniz. yüz elli T L'lik miktarda iki yüz kırk yedi tane BlockDAG'ın kendi coin'ine, token'e denk geliyor. Gelip ayrıca Ethereum ve U S D olarak da arkadaşlar gelip BlockDAG'ın kendi coin'ini satın alabilirsiniz. Mesela yüz dolarlık almak istiyorsunuz. Bu da altmış bir nokta yetmiş dokuz bin BlockDAG token'e denk geliyor dostlarım. Sonra Buy Coin kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar sizin kendi metamask cüzdanınızda yeterli bakiye varsa size gelip bu şekilde satın alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Gelip Ethereum kısmına da arkadaşlar mesela bin yüz kısmına tıkladınız. Max olarak ne kadar alabileceğinizi buradan gelip görüntüleyebiliyorsun. Burada doluluk oranı var dostlarım. Buy Coin kısmına tıkladınız. Dediğim gibi arkadaşlar kendi bağladığınız cüzdanınızda bakiye olduktan sonra gelip hızlı bir şekilde siz de satın alma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda BlockDAG'ın kendi arkadaşlar Miners kısmında, madenci kısımlardaki kısımlarını arkadaşlar gelip siz de almak isterseniz gelip satın alabilirsiniz. Gelip bunun için de B N B Chain adresinizi bağlamanız gerekiyor dostlarım. Dediğim gibi burası gösterge paneliydi. Buradan gelip tekrardan satın almak için buraya gelebilirsiniz. Buradan arkadaşlar gelip R O I kısımlarını, buradan gelip bütün kısımları, bütün haberleri de arkadaşlar ve yaptığınız işlemlerinizi ve canlı işlemleri de gelip buradan kontrol edebilir. Kendi profilinize BlockDAG Network kısmına arkadaşlar tekrardan gidebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle BlockDAG'ın Dortmund ve Inter ile yaptıkları resmi sponsorluk anlaşmasını inceledik. Bence dünya devi olan iki tane futbol kulübüyle güzel bir anlaşma imzalamaları BlockDAG için güzel bir tanıtım olacak ve BlockDAG'ın ismini ilerleyen zamanlarda daha da fazla görebileceğimizi ben düşünüyorum. Eğer siz satın almak için gelip BlockDAG kısmından, ana ekran kısmından Buy kısmına tıklayarak gelip MetaMask veya birçok Phantom gibi cüzdanınızı bağlayarak size gelip buradan satın alma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ama tekrardan belirtmek istiyorum, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle BlockDAG'ın yaptığı resmi anlaşmaları, Dortmund'da Inter'le olan resmi anlaşmaları ve arkadaşlar yeni gelen Papara ile anla satın al kısmını sizlere göstermiş oldum. Ve ayrıca arkadaşlar BlockDAG'ın kendi T G Miner oyununu arkadaşlar zaten buraya koymuştum. Siz de gelip oyun oynayarak kazanç elde edebilir ve ayrıca ekibin paylaştığı videoda gelip buradan izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Böyle videoların devamı takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.